İ D E F iki bin yirmi bire katılan firmalardan bir tanesi de A V S Savunma ve Tekstil. Yanımızda da A V S firmasından Elif Hanım var. Elif Hanım'la İ D E F iki bin yirmi biri değerlendireceğiz. Acaba İ D E F iki bin yirmi bir A V S için nasıl geçti? Bizim için değerlendirir misiniz lütfen?
Merhabalar. Ee, öncelikle e, İ D E F iki bin yirmi bir bizim beşinci İ D E F fuarımız firma olarak. Biz iki bin on bir yılından itibaren katılımcı olarak iki yılda bir düzenli olarak kat-, e, İ D E F, İ D E F fuarına katılıyoruz. E, fuarların bizim için özel, özellikle İ D E F fuarının bizim için ihracat açısından çok büyük bir yeri var, çok büyük bir önemi, önemi var. iki bin on bir yılından itibaren her yıl katıldığımızda çeşitli delegasyonlarla, yabancı ülkelerle görüşmelerimiz oluyor. Milli Savunma Bakan, Bakanlıklarıyla, polis departmanlarıyla e, ve her yıl yavaş yavaş buradaki fir-, buradaki insanlarla tanışarak, görüşerek, iliş-, ilişkilerimizi güçlendirerek ihracatımızı arttırıyoruz. Bu sebeple bizim için çok önemli bir fuar, çok önemli bir katılım. E, elimizden geldiği kadar da her yıl çok daha fazla, e, azimle, e, bu fuara gelip kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. E, bu sene de daha önce olduğu gibi, e, çok çok daha verimli geçtiğini düşünüyorum ben. E, pandeminin getirmiş olduğu bazı zorluklar oldu tabii ama bu delegasyonlara pek yansımadı açık açıkçası. Çok daha kalabalık bir şekilde geldiler. E, ve, e, hem standımız olsun hem fuarın genel açısından çok fazla ziyaret olduğunu gördük biz. İnşallah, e, daha önce çalıştığımız ülkelerle burada tekrar görüşme fırsatımız oldu. E, yeni ülkelerle, yeni delegasyonlarla tanıştık. E, onlarla da ilişkilerimizi güçlendirmek için fuar dönüşünde, e, yine elimizden geleni yapacağız. E, ama bizim için çok faydalı bir fuardı. E, mümkün olduğu kadar da biz de devamını getirmek için uğraşacağız. Burası bir ilk, ilk adım oluyor bizim için. Bizim için çok güzel bir fuar geçti.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz Elif Hanım? İ D E F iki bin yirmi bir sizin beklediğinizden daha iyi geçti. Aslında Covid on dokuz tedbirleri kapsamında herkes böyle acaba nasıl geçecek endişesi taşırken birçok firmayla konuştuğumuzda beklentilerin çok çok üstünde olduğunu söyledi herkes. Bu bakımdan da herhalde değerlendirdiğinizde iyi geçtiğini söyleyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Biz daha az katılım bekliyorduk. Daha az ülkenin geleceğini bekliyorduk. Ama, e, dediğim gibi, sizin de söyle-, söylediğiniz gibi bizim beklediğimiz katılımın çok daha üstünde bir fuar geçti. E, ilk, zaten ilk gün protokolün haricinde her gün dolu dolu geçirdik biz. E, her gün yaklaşık olarak on on beş delegasyon ağırladık burada ve bizim için çok verimli geçti o yüzden.
Peki şu anda kaç ülkeye ihracatınız var Elif Hanım sizin? Hedefiniz bundan sonra ne, bu fuardan sonra?
Şöyle, ya, biz zaten genelde Türkiye Cumhuriyetler, Balkanlar ve, e, Afrika ülkeleri üzerine, e, iç-, ihracatlarımız var. E, daha da şu anda yaklaşık olarak yirmi ülkeye bir ihracat yapıyoruz. Mümkünse eğer bundan sonra bu şu an mesela Estonya gibi hiç Tanımadığımız ülkelerle e, bu fuarda tanıştık tekrar. Tacikistan, Estonya, bunlar bizim daha önce çalışmadığımız ülkeler ve çok güzel bağlantılarımız oldu. İnşallah dönüşte ihracatlarımız bu iki ülke üzerinden devamlılığıyla artarak gideceğini düşünüyoruz. Bizim için güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah İDEF iki bin yirmi bir size şans getirir.
Teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.